Selam dostlar, ben Emre. Uyku düzenim bozulmuştu ve yaklaşık yirmi saattir uyumuyordum ve canım sıkılmıştı. Birkaç el Rainbow atayım dedim ben de, birkaç maç. Canım sıkıntısı geçsin diye. Ama çok uykuluydum, odaklanamadım vesaire. Ve ortaya bazı komik şeyler çıktı. Onları kayıt aldım vesaire. Kesip kırpıp eee, edit yaptım kendi halimde. Bazı şeyleri, çok bariz şeyleri falan göremediğim oldu. Buna çok sinirlendiğim oldu. Umarım eğlenirsiniz. İyi günler. Abi çok garip bir şey ya. Ben Glaz'da tepki veremiyorum. Adam refleks ne? Ben buraya girerim hacım. Hop, outplayed bro. Adamlar burada ne işi var ya? Herkes bir... Şu Caveira, Ela veya ne bileyim Vigil oynayanları arkaladığım zaman inanılmaz haz alıyorum oyun.
Friendlies victorious. Spotted the biohazard. One friendly operator remaining.
Nice info, guys. Nice.
Ten seconds to go. Protect the biohazard. All friendlies were eliminated.
Abi orada bıçak atacağımı başka tuşa bastım. Kameraya geçtim adamla karşı karşıyayken ya. Çok salakçaydı.
Four last op.
Ah! Bir kurşun bile atamamışım ya.
One op four remaining. Five seconds left. Op four has located the bomb. Get
One more. Ha,
friendly operator remaining.
In kitchen.
ya adamın prefire'ına bak. Infosu yok, görüşü yok. Yani oranın kırık olduğunu bile bilmiyor adam.
Successful.
Nereye düştüm amına? Üste çıkış neredeydi lan? Ananı sikim kayboldu.
Fifteen seconds. Ten seconds left. Five seconds.
It is common to see service.
Friendly operator remaining.
Orospu çocuğu ikili koymuş bir de. O kadar emin ki yani oradan birinin geçeceğine. Koyacağım abi bu, bu kalkanı. Kaçışı yok yani.
Drone shield on the ground.
Okey.
Recover.
Ya böyle bu pik.
Defuser is now secure.
Ayana benden beter. Abi tam bir kaos şu an takım. Takım tam bir kaos. Ayana Frost almış ama. Abi.
Drop the defuser. One friendly operator remaining.
Abi.
Has been eliminated.
<laughs> Neyse defansı toparlarız. Benim defansım iyi. Defansıma güveniyorum ben. Üç defa baktım burası neresi diye. O kadar kötüyüm yani. Bir daha bakayım emin olmak için de tamam.
Ne vurdu ona ya?
Op four, last stop standing. One friendly remaining.
Bakayım.
Friendly victory.
Dünyanın en gereksiz rush'ıydı ya herhalde o.
Op four has located a bomb. You know what.
Ne patladı orada? Ha. Vay ibne.
Maestro, back, back. Yes.
Neye takıldım ben? Neye takıldım? D'ye abandım. İnme indi karakter amına koyayım. Bu yüzden kaybedersek işte laptop klavyesinde böyle bir sıkıntısı var. Birden fazla tuşa basmanız gerektiğinde bazen kafayı yiyor, basmıyor yani.
On ping, on ping.
Seconds left.
Downstairs.
On ping. On ping, on ping.
Ten seconds to go.
Don't peek, don't peek.
Seconds remaining.
Don't ping. Don't.
<laughs> Okay bro.
Time.
Bir yerleştim. Diffuser burada.
Activating defuser.
Ki bana bayağı zorladı orada ya.